<laughs> on numara. Baharatlar birbirine özdeşleşmiş. Merhabalar, Bir Kaşık Lezzet kanalına hoş geldiniz. Ben Gökay. Bugün sizlerle fırında tavuk göğsü yapacağız. İşte patates, biber, bunları hiç uğraşmadan, hiçbir şey pişirmeden direkt fırın tepsisine veya borcama koyup malzemelerimizi dizip fırına vereceğiz. İnşallah yirmi yirmi beş dakikaya yemeğimiz hazır olmuş olacak. Malzemelerimize geçelim. Ee, bu patatese büyük boy denilebilir. İki büyük boy patates, domates salçamız var, kırmızı biber, çarliston biber, tavuk göğsümüz var. Burada dokuz çeşit karışık annemin hazırladığı baharat karışımı var. İşte içinde muskat rendesi, yeni bahar, kimyon, tuz, karabiber gibi baharatlar var. Burada körim var, pul biber, karabiber, tuz, kekik. Malzemelerimizi tanıttım size. Şimdi patatesimizi soyup hazırlamaya başlayalım. Patateslerimizi önce birazcık toprak kalmış. Onlardan arındıracağım. Patatesleri normal bir şekilde küp küp keseceğim. Evet, patateslerimi böyle küp küp doğradım. Şimdi patateslerimizi baharatlayacağım. Birazcık az bir şey sıvı yağ koyacağım. Baharatlayacağım. Ama şimdiden ben fırınımı açayım. Çünkü fırını birazdan kullanacağım. En azından ısısını alsın. Fırınımı böyle bir yüz seksen dereceye alıyorum. Hatta yüz doksana bile alabilirim. Fırınım burada çalışsın. Fırınım ısınırken ben şimdi hatta direkt baharatıma geçeyim. Çünkü bundan sonra direkt zaten tavuk göğsümü istediğim bir şekilde. Ben biraz büyük büyük keseceğim. Hani ufak ufak değil. Hani şu kadar şu kadar keseceğim. Şu kadar şu kadar <laughs> keseceğim. Baharatlamaya geçebiliriz. Kekik ekliyorum bir miktar. Şimdi e, o karışımlı baharatı patatese ekleyebilirim. Çünkü tavuk göğsümü sadece köriyle, köri ve tuzla marine edeceğim. Böyle bu şekilde, hani fazla kaçırmadan, fazla yoğun tat olmadan böyle az bir şey. Zaten burada çoğu baharat var. Bu yüzden hatta patateslere karabiber eklemeyeceğim. Böyle dağıtıyorum. Pul biber ekliyorum biraz. Böyle birazcık pul biberimi de gezdirdim. Bir de buraya birazcık tuz ekleyeceğim. Böyle yine göz kararı ekledim. Şimdi bunu ellerinizle böyle bir harmanlayabilirsiniz patateslerle baharatları.
Hatta bu patateslere baharat eklerken şu an ben de elimde kırmızı toz biber olmadığı için ekleyemedim. Kırmızı toz biber eklersiniz. Hem renk açısından hem e, lezzette az bir şey farkı oluyor. Kırmızı biber koysanız da kırmızı toz biber koysanız da güzel olur. Öyle birazcık karıştırıyorum. Kekik zaten patatesleri iyice yapışıyor. Evet, patateslerimi, yani daha doğrusu yemeğin dibini, altını şu an baharatladım, yağladım. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Tavuk göğsümü söylediğim gibi istediğim boyutta kesip köri ve tuzla birazcık marine edeceğim. Ondan sonra zaten göreceksiniz. Evet, tavuk göğüslerimizi kesme tahtamıza alalım. Ben bu şekilde büyük parçalar keseceğim. Tavuklarımı böyle bu şekilde aldım. Tabi marine ederken de az bir şey yine biraz sıvı yağ kullanacağım. Böyle az bir şey sıvı yağ ekliyorum. Şimdi körimizi ekleyebiliriz. Körileri ekledim. Şimdi tuzumu ekleyebilirim. <laughs> Acayip bir şekilde <laughs> burnuma köri kaçtı. O yüzden birazcık hapşırdım, kusura bakmayın. Yani bu günlerde şu an maskesi size görünmek de istemezdim ama evdeyiz malum. Böyle tuzumu ekliyorum. Tuzu da ekledim. Şimdi elimin yardımıyla elimle karıştırıyorum. Evet, tavuklarımı iyice karıştırdım. Tavuğumu da bir kenara alıp bekletiyorum. Şimdi kırmızı biber, yeşil çarliston biberimi keseceğim. Yine ufak boyutlarda. Onu patateslerin üzerine ekleyeceğim. Erkenden eklemedim çünkü soslarla birlikte biberleri karıştırmak istemedim. Yani karıştırırken eziliyor, parçalanıyor. En azından kendi boyutlarında kalsın istedim. Şimdi biberlerimizi kesmeye başlayalım. Evet, biberlerimi de kesmeye başlıyorum. Şöyle çöp biraz uzağımızda kalmış. Çöpü şöyle alsak <laughs> daha mantıklı olacak. Önce şöyle dikten, ardından şöyle normal orta boyutlarda kesiyorum. Biberlerim de hazır. Biberlerimi de böyle bu şekilde koyuyorum. Şimdi domates kaldı. Domatesimi de şöyle ortadan bir içine alıyorum. Domatesimin az bir şey kendi suyunu ve lezzetini vermesi için sadece bir tane kullanacağım. Onu da bu şekilde kesiyorum.
Yani bıçağım da çok keskin olmadığı için böyle biraz moral bozuyor. Domateslerim de bu şekilde duracak. Şimdi borcama malzemelerimi, biberlerimi dizebilirim. Patatesimi alıyorum. Şimdi biberlerimi şöyle biraz kırmızı ile yeşili biraz karıştırıyorum. Kırmızı ile yeşili iyice karışsın. Böyle bir dağıtıyorum. Böyle çok uğraşmıyoruz bu yemekte. Malzemeleri kesiyoruz, baharatlıyoruz, fırına gönderiyoruz. Fırın zaten şu an ısınıyor. Fırını açtık. Böyle iyice bir aldık. Şöyle biberleri de iyice bir dağıtıyorum. Sonra kestiğim domatesleri üzerlerine bu şekilde atıyorum. Domateslerimi de böyle attım. Şimdi sıra tavuklarımı üzerlerine dizeceğim. Böyle biraz bastırıyorum. Şunu şuradan alalım. Şimdi köriyle karıştırdım tavuğumu. Görüyorsunuz zaten rengini aldı köri iyice. Şimdi tavuğumu üzerine böyle güzelce, gelişi güzel. Hem güzelce hem gelişi güzel diziyorum. Yani gerçekten şu kitap okumanın değerini video çekmeye başlayınca anladım. En yakın zamanda boş zamanlarımda kitap okuyacağım. Buradan küçük kardeşlerime de bir ufak bir <laughs> uyarıda bulunuyorum. Gerçekten kitabın değerini anlıyorum bu konuşmalarımdan. Hani o kadar boş kelimeler kullanıyorum ki bazen utanıyorum yani açıkça. Böyle tavuklarımı da diziyorum. Şimdi bu yemeğin, şu bu yemek fırına atmaya hazır ama tek eksiğimiz su yok. Salça, videonun başında gösterdiğim gibi salçamız var. Salçayı sadece soğuk suyla açacağız. İşte bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar salçayı soğuk suda böyle bir büyük su bardağı yardımıyla açacağım. Üzerine gezdireceğim. Sonra fırına atacağım. Evet, şöyle bir yemek kaşığı aldım. Bir de şöyle bir buçuk, bir buçuğa tamamladım. Birazcık su ekleyeceğim. Ekledim. Şimdi bunu biraz karıştırıyorum. Hatta tersiyle karıştırırsam daha iyi olacak. Evet, salçayı suya yedirdim. Yani dibinde pek kaldığını sanmıyorum. Ama olursa yine az bir şey suyla açarım. Yine eklerim. O konudan sorun yok. Şimdi biraz tuz ekleyeceğim. Kaya tuzum var. Bir yandan öğütüp bir yandan ekleyeceğim. Şöyle bir <laughs> dokunduğum şey elimde kalıyor. Evet, salçamı da şöyle üzerine. Dediğim gibi az bir şey kalmış. Bu da zaten birazcık suya ihtiyacım var. Az bir şey ekliyorum.
Şöyle bir yoğunlaşan salçaları biraz daha böyle aralarına girmesini sağlıyorum. Evet, yemeğim şu an fırına atmaya hazır. Benim bu yemeğe son dokunuş olarak sarımsak eklemem gerekiyor. Şu an aklıma o geldi. Kendi kendime bunu yaparken. Zaten yemeğin içinde soğan yok veya başka bir lezzet verici yok o türden. Bu yüzden sarımsak ekleyeceğim. Sarımsaklarımı ben soydum. Şimdi ekleyebilirim. Bunlar aralardan pişerken yemeğe lezzet verecek. Fırınım zaten şu an kızdı. Acilen içerisinde yemek bekliyor. Hemen yemeğimizi fırına gönderiyorum. Evet, gerçekten kızmış. Evet, fırına attım. Yaklaşık şu an fırınım yüz doksan derece. Yaklaşık on beş yirmi dakikaya pişmiş olur. Hadi bakalım. Evet, fırında tavuk şu an hazır. Pişti. Ee, ben bir yarım saat önce size yirmi dakika falan sürer dedim ama yine bir yirmi beş otuz dakikayı buldu pişmesi. Yani yüz doksan derecede pişirdim. Şimdi fırınımı kapatıyorum. Oo, maşallah. Öyle hemen alayım yukarı. Evet. Görünüm güzel. Şimdi hemen servis tabağına alıp bir tadalım. Evet, servis tabağına aldım. Şu an tadına bakacağım. Şöyle bir keseyim. <laughs> on numara. Baharatlar birbirine özdeşleşmiş. Ah, biraz yandım. Ama gerçekten lezzet güzel. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.